Ben soru talebim o alakalı. Sormadan veriyoruz zaten.
Şimdi müdürüm tekrar şunu söyleyelim. Masalarda bilgilendirme ile ilgili yine broşür ve harita yok. Anlattı gitti. Elde kalan bir şey yok. Bu en büyük eksikliklerden bir tanesidir. Zaten ÇED yönetmeliği gereği de bunları sunması gerekiyor. Bu bir eksikliktir. Bir de masalarda göremedik. Nerede o? O değil, o değil. O ilan, o buradan çıkıyor. Barajlara olan mesafesi ne kadar bunun? İki barajın arasındasınız yine. Aynı şeyi şeyde de söyledim. Ee, Yörük, Düz Orman'da da söyledim. İki tane sulak alanın tam ortasında.
Evet, devam edelim.
İki tane sulak alanın tam ortasında. Burası aynı zamanda ana kuş göç yolu üzerinde. iki bin sekiz iki bin on yıllarında yürütülen...
Özür dilerim, söyleme.
Sulak alan farklı bir şey, baraj farklı bir şey. Sulak alan doğal olur.
Hayır, hayır.
Barajlar
Hayır.
Müsaade eder misiniz?
Sulak alan ve baraj birbirinden çok farklı iki kavramdır. Yani eğer o konuda
Ben e,
Bir dakika.
Arkadaşlar so- soru tam sorulsun, bitsin. Ben hak vereceğim size lütfen. Soruyu soran bitirsin, değerlendirme yapsın, söz hakkı vereceğim. Buyurun.
E, iki yıl süren burada Avrupa Birliği projesi olarak yürütüldü. Avrupa Birliği Biyosfer Rezerv Alan çalışması yapıldı. Bu raporda da burasının ana kuş göç yolu üzerinde olduğu, buralara rüzgar türbünün kurulmaması gerektiği yazıldı. Aynı zamanda e, Milli Parklar tarafından Tarım Bakanlığı'nca yürütülen Kırklareli İçsu Karasal Ekosistem raporunda da yine aynı vurgu var. Buraya res kurulamaz. Şimdi hepsini bir kenara bırakalım. Bu bölgede e, iki yıldır bir e, küçük akbaba yuvası var ve burada ürüyor. Ve buraya daha önce bir res projesi geldi. Yaklaşık e, yuvaya iki kilometre mesafede, türbüne iki kilometre mesafedeydi bu akbaba yuvası, Mısır akbabası, küçük akbaba. Bu yaklaşık iki yıldır gözlem yapıldı firma tarafından e, ve en sonunda e, BirdLife Türkiye temsilcisi de buradaydı. Burada yapılan çalışma sonucunda Akbaba'nın yaşam alanının dokuz nokta sekiz kilometre olduğu tespit edildi. Ve sizin türbinleriniz bu yuvaya iki yüz metre ile dört yüz metre arasında türbinleriniz var. Dolayısıyla bu, şimdi buna böyle bir olur verilmesi bir öncekine de bir eşitlik ilkesine aykırı zaten. Bu bütün yönetmeler de aykırı, hepsine aykırı. iki kilometrede mesafedeki türbüne izin verilmeyen bir projede şimdi
o veriyi BirdLife'dan mı almıştınız? O söylemiş olduğunuz o e, dokuz nokta sekiz kilometrelik olan ya da iki kilometre alanındaki olan dediğiniz veri kaynağı nereden aldınız?
Ben not aldım.
Onu araştırayım ben.
BirdLife çalıştı burada. Hala takip ediyorlar yuvayı, onu da söyleyeyim.
BirdLife hala da takip ediyorum.
Hala takip ediliyor.
Tamam, tamam. Ben araştıracağım.
Şimdi Mart, Mart, Mart ayında tekrar gelecekler.
O yüzden öğrendim, öğrenmek için şey yaptım yani. Teşekkür ederim.
Ee, yine bu yıl burası üreme alanı aynı zamanda Akbaba'nın.
Teşekkür ederim o konuyla alakalı.
Ve Trakya'daki tek Akbaba yuvası. En yakını e, Bolkarlar'da, işte Beypazarı'nda falan var. Bir de Bulgaristan'da. Hemen sınırın öbür tarafında.
E, çünkü e, şeyde yirmi beş Ocak iki bin on yedi resmi gazetede diyor ki kuş göç yollarına en az üç yüz metre olması gerekir uzaklığın. Burası tam ortasında. Sizin iki projede tam ortasında. Ana kuş göç yolunun tam ortasında. Dolayısıyla resmi gazetedeki verilere göre de buraya bunun olmaması gerekiyor. Ee, şeyde de söyledim, orada da Bern Sözleşmesi e, madde dörde baktığımızda buradaki şeyler, Akbaba ile ilgili kararlar falan hepsi burada bu yazılı olarak zaten Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne, ÇED İzin Denetim Genel Müdürlüğü'ne hepsine bu itirazlarımızı göndereceğiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, e, Bern Sözleşmesi Avrupa Yaban Hayatı ile ilgili olan sözleşmede diyor ki aktif taraflar bir nolu, bir, iki, üç nolu ek listelerde bulunan göçmen türler için önem taşıyan kışlama, toplanma, e, beslenme, üreme ve tüy değiştirme yönlerinden e, koru, bunları koruyacaklardır bu alanları. Bu madde gayet açık. E, yine e, altıncı maddede de diyor ki e, taraflar e, fauna türlerinin özel olarak korunmasını güvence altına alacaklardır. Yine e, şeyde av ve yaban hayatı alanlarının korunmasına dair yönetmeliğe de baktığımız zaman orada da yaban hayvanlarının beslenme ve barınmasına, üremesine, korunmasına imkan veren doğal yaşam ortamları tarif edilemez, doğal yapı değiştirilemez. Buradaki doğal yapı değişecek siz bunu burada yaptığınız takdirde. Dolayısıyla bizim bu küçük Akbaba, tek yuva üstelik, bütün Avrupa bunu takip ediyor şu anda, onu söyleyeyim. BirdLife'ın üç tane temsilcisi var. Ee, Türkiye, Kafkasya, e, Kuzey Avrupa ve Güney Avrupa. O üç temsilciden birisi geçtiğimiz yıl yine buradaydı. Bu yıl Mart ayında tekrar geliyor. Akbaba gözlemi için. Sadece Akbaba için değil, aynı zamanda bölge şah kartalların bulunduğu bir bölge. Ve diğerlerinin sözü hakkına da engel olmamak için e, müdürüm ÇED yönetmeliği madde beş mevzuat yönünden eksiklikler, bilime hukuka aykırılık tespit edildiğinde aşamasına bakılmaksızın ÇED süreci sonlandırılır diyor. Tüm bu bilimsel veriler doğrultusunda da ÇED sürecinin sonlandırılmasını talep ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz talebinizi.
Teşekkür ederim.
Yani doğaya kurmayacağız.
Şimdi biz önce planlar üzerinde net bunlar yerleştirilirken bir bölü yüz binlik ve bir bölü yirmi beş binlik planlamalarda nerelere ne kurulacağını bir bilgi sahibi olmamız lazım ki bunun üzerine çalışabilelim.
Evet. Evet.
Öyle bir şey yok.
Şu an bilgi, şu an bilgi sahibisiniz.
Mesela yakın zamanda Şarköy'de çok büyük bir alanı etkileyen yine e, dört ayrı büyük proje var. Hani biz diyoruz ki bunlar nereye kadar? Hani enerji ihtiyacımız varsa bunu bilelim ama biz şunu da biliyoruz. Bu üretilen enerji maalesef buradaki halk, buradaki insanlar, ülkemiz yararlanmayacak. Bunu firma sonunda satarak, e, hele de bunlar da yakın zamanda sanıyorum kur korumalı mevduat gibi bir şeye bağlandı.
E,
Kazı kazan yani. E peki halk bunun neresinde?
e, cevap verebilir miyim başkanım?
Ee, şöyle iki bin iki yirmi, iki bin yirmi iki yılının resmi sonuçları, daha iki bin yirmi üçler gelmediği için konuşuyorum. iki bin yirmi iki yılında rüzgar ve güneş enerjisinden üretilen elektrik sayesinde dokuz yüz milyar dolar doğalgaz ithalatının önüne geçildiğine dair devletin raporu var. dokuz yüz milyar dolar bu halkın cebinde bir şekilde halka verilecek şekilde yatırıldı.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
dokuz yüz milyar dolar mı?
Orayı bir düzeltir misiniz?
dokuz yüz milyar dolar.
Bir müsaade eder misin?
Yanlış.
Bir düzelt.
Kesin yanlış.
Yani dokuz yüz milyar dolar kar ettiniz, yani doğalgaza bir dakika, tamam devlet özür dilerim.
Biz kâr etmedik, devlet etti.
Kar edildi. Yani doğalgazla çalışan santraller kapatıldı mı?
Kapatılmak zorunda. Türkiye'nin, Türkiye'nin,
Hayır hayır. Bu esnada kapatıldı mı?
Kömürlü, kömürlüler kapatılmadı.
hayır, Türkiye'nin, ben, ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Ya bir tanesi kapatılmadı. Ben bir şey araya gireyim de.
Türkiye'nin doğalgazları daha yeni yeni bulunuyor. Bu ülkenin belki de yorum yapmış olacak ama kendi kaynağı olmadan kurduğu bu doğalgaz santralleri desteklenmesi zaten bence doğru değil.
Ya biz desteklemiyoruz ama burada yanlış bir şey anlatıyorsunuz yani.
Burada ham maddesi ülkenin milli...
Doğru anlatmıyorsunuz.
Ben yanlış anlatmıyorum. Ben rapor, ben raporu size iletmek istiyorum.
dokuz yüz milyar dolar doğalgazdan kar ettik ama o doğalgazlar kapatılmadı. Yani o bir şey yani teorik varsayım.
Kapatılması gerekmiyor ki.
Ha, tamam kapatılması gerekiyor.
Orçun Bey, ben anladım sizi. Vatandaş memnun.
Olmaz ama.
Tamam, buyurun. Sorunuzu aldım.
Bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
E, iki bin yirmi üç yılında da yüzde elli beşi yenilenebilir enerjiden karşılandı. Bu santraller ve bu güneş enerjisi, bu hidroelektrik santraller sayesinde.
Evet.
Bu da milli bir enerji.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ee,
Sevindiriyor, nedenleri de güzeldir.
Var, evet. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi şehir merkezine yedi kilometre uzaklıktaki bir alana türbinler yerleştirilecek. Ee, belki şu anda kazayla mahalle dediniz ama belki yarın öbür gün bu mahal, ma-, hakikaten bu, bu köyler mahalle olacak.
Çok özür dilerim. Biz köyüz. İnşallah.
Bu kadar yakınlığı önce, e, yakın olduğumuzu dikkat çekmek istedim. Fauna ile ilgili sanıyorum Doku Derneği Başkanımız bir şeyler söyleyecektir. Ben ondan sonra söz alsaydım, e, daha üzerine oturacaktı ama şurada bir şeye dikkatinizi çekmek istedim. Geldiğiniz bölge, e, organize e, sanayiden sonra, pardon, Otonev şey, sanayi, yeni sanayiden sonra buraya geldiğiniz alan, e, üzerinde iki tane önemli bağcılık tesisi var.
Yeni sanayi.
Bu, bu yöre, e, bağcılık hususunda bizim için çok kıymetli, çok önemli. Çünkü, e, ulus, ulusal ve uluslararası düzeyde şarap üretimi yapan, ithalat ve ihracat yapan firmalar. Bugün keşke burada onlar da olabilseydi. E, yoklar ama ben, e, onların adına asla değil. Biz bu, e, dediğiniz gibi yenilenebilir, sürdürülebilir enerjiye karşı değiliz. Sadece yapım yerlerine ya da önce bölgenin incelenmeden bir şeylere karar verilmesine ve bunun da yanlış olduğunu olan inancımızla, e, dernek ve S T K'lar olarak hem hukuksal hem de bilimsel, e, verileri alarak bazı ön çalışmaları yapmış bulunmaktayız. Burada sözü onun için girmek istedim. Siz daha sonra bu Ç E D süreci içerisinde bunları değerlendireceğini söylediniz ama koyacağınız türbinlerin Yaratacağı hava akımı ve rüzgarların bu bölgedeki bağlık alanda e, asma üzerinde, yaprak üzerinde buharlaşma, topraktaki buharlaşmanın yarattığı kuraklığın üzümün rekoltesinde ve şeker oranında yaratacağı düşüş nedeniyle burada e, katma değeri yüksek bir ürünün ve bu bölge ekoturizm alanı içerisinde de yer alırken gidip aynı yere e, rüzgar gülleri koymanın pek bir e, manası olmuyor. Ben e, buradan e, girerek e, sizden bu
Teşekkür ederim.
Evet.
konuda evet,
Bir şey, bir şey sorabilir miyim?
Kent Konseyi olarak projeye itiraz
evet.
Yaklaşımınız için teşekkür ederim bu minvalde.
ediyoruz. Tamam. Bir dakika, bir dakika. İsim neydi sizin? Orçun Bey, bir saniye. Ee, bir, Ekrem Bey diyeceğiniz
Yaklaşımınız